Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Bakery Simulator oynuyoruz ve bugün ne yapıyoruz? Bir pastaneci açıyoruz. Evet, şimdi ilk olarak yer kapmamızı istiyor. Harika iş. Şimdi 4 tane malzeme topla bir kurabiye yapmak için. He. Tarifini seç diyor ve pişmesini bekle diyor. Aman bekleyelim. Tamam, şimdilik elimde kalsın bunlar. Alışveriş sepetiyle pastane aynı yerde. Gayet güzel. Al bakayım abi. Şimdi artık bir pastanemiz var. Ay, oyunun tek kötü özelliği, bak bunu düzeltmeleri için söylüyorum. Oyun kötü diye söylemiyorum. Abi ekranda çok şey var ya. Şunlar ne abi mesela? Şunlar ne? Bakın orada 3 tane Game Pass. Şurada da 3 tane hiç basmayacağım şeyler var abi. Abi çok mantıksız yer kaplıyor ya ekran. Game Pass'leri full ekrana sığdırmışlar. Biliyorum daha fazla sığdıran var ama abi ne bileyim yani. Güzel bir oyun olunca daha iyisini bekliyor insan. Yani madem o Game Pass'leri oraya değil bir tane menüye koy kardeşim. Madem Game Pass ekledin onu da yapmaya üşenme bir zahmet. Neyse arkadaşlar, şimdi ben böyle konuşarak videonun süresini uzatıyorum. Abi çok yer kaplıyor ya. 35 dakikalık bir video 3,5 GB mı kaplar? Ya da kaplar mı? Şimdi Ovens. Abi çok istiyor. Geleceğim oğlum, sen de işin bitmedi. Abi bu niye havada duruyor ya? <laughs> Güzel bir kurabiye yaptık. Abi bu oyunun galiba en sevdiğim kısmı böyle bir sürü tür olması. Ve arkadaşlar artık çok güzel videolar çekmeye başlıyorum be reis. İzlemediysen ayıp sana. Arkadaşlar üstte bir süre var Customers Arriving diye. Orada da müşterilerin ne zaman geleceğini söylüyor. Onların süresi dolana kadar bayağı bir yapmamız lazım bir şeyler. Şimdi hemen bir kartımızı dolduralım. Ama bekleme kısmı birazcık sıkıntı. Onun dışında güzel. Abi şimdi bile 4,5 dakika kayıt almış. Evet arkadaşlar, pişti ve cherry heart diye bir şey geldi. Hemen koyalım bunu da. Birazdan müşterilerimiz gelecek. Müşterilerimiz gelene kadar iki tane daha şeyler yaparız. Bir şeyler. Bakalım abi. Çok güzel. Hadi şimdi bunu bekleyeceğiz yine. Her zamanki gibi. Hadi abi bir hızlı abi. Hadi. Hızlı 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 koy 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 koy. O, 30 saniye mi? İyi. Abi yetiştiremeyeceğim. Bayram alışverişine çıkmış telaşlı teyzeler gibi oldum. Allah Allah Allah. Misafirlerim gelecek. Hemen yemeği yetiştirmem lazım. Hı, tamam. Şimdi müşteriler gelecek arkadaşlar. Müşteriler gelmeden tüm kurabiyeleri koyun. Süre dolduktan sonra konulan kurabiyeler geçersiz. Yani mesela tam süre bittiğinde buraya koyarsam gelen müşteriler onları almıyor. Merhabalar. Şimdi arkadaşlar alışverişe geldim. Bizim bir tane ocağa ihtiyacımız var. Adoption Story'yi bir sonraki video olarak atmayı düşünüyorum arkadaşlar ama çok güzel bir oyun bulursam onu atabilirim. Aa vallahi çok güzel videolar üretmeye başladım ya. Sizin yerinizde olsaydım izlerdim. Zaten kendim bile 15 dakikalık videoyu iki kere izliyorum.
Ben normalde kendi videolarımı izleyemem arkadaşlar. Ama çok güzel videolar çekiyorum oğlum. Bir de arkaya şarkı koydum önceki videomdan. Vallahi güzel videolar çekiyorum. Bu videoda en son iki video. Yani Adoption Story, Strongman Simulator ve şu anki izlediğiniz bölüm çok güzel olacak oğlum. Adoption Story ve Strongman Simulator oyunlarını da izlemediyseniz sakın ha izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada Roblox dışında başka hangi oyunlara başlayayım söyleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar Enes hesabıma arkadaşlıkları çoğunlukla kabul etmiyorum. Benim KGS1 diye bir tane daha hesabım var. Ona arkadaşlıkları atabilirsiniz. Abi çoktan pişmiş lan. Konuşmaya dal. Bu arada arkadaşlar nasıl koyuyorum derseniz edit bakery diyorsunuz. Ondan sonra hop çık diye koyuyorsunuz. Hemen bunları alışveriş sepetimize yüklüyoruz. Hop çık diye koydum. Ara gibi soktum. Bu arada arkadaşlar üstte bonus diye bir şey var. Eğer oradaki bonus yemeği yaparsanız size ekstradan para mara veriyor işte ekstradan. Hop çak diye koyarız. Arı gibi sokarız. Bir de obby çekeceğim. Obby çekeriz. Aa, arkadaşlar cookie bonus oldu. O yüzden bir sürü cookie yapacağım. Level 5 olsam bile. Hadi hızlanalım artık ya. Dün vallahi enerjiktim arkadaşlar. Güzel güzel konuştuk. Bugün de öyle olacaktım hani. He? Önceki bölümde boş yapmışız. O yüzden bir dahaki Strongman bölümünde, yani iki bölüm sonra falan bu bölümden donutlar açıldı. İki bölüm sonra Strongman bölümü gelecek. Yani anlayacağınız iki bölüm sonra Strongman Simulator bölümü gelecek. Hemen arkadaşlar tıklıyorsunuz bunlara. Oyunu anlatmayı unuttum. Bunlara tıklıyorsunuz. Kanalla ilgili çok konuştum biliyorum. Birisi çeneme bant getirsin. Bir tane donut yapayım. Nasıl olduğunu size gösteririm kayıt bitmeden. Zaten kayıt bitmeyecek. Ben bitireceğim ama yine de 20 dakika falan yapayım abi ya. Zaten bir de obby çekeceğiz. Oho. Ama bilgisayarımda yer açtım. Merak etmeyin arkadaşlar. Yaklaşık 20 GB yer açtım bilgisayarımda. Ama 35 dakikalık video bile 3,5 GB. Abi oyunların bazıları o kadar değil ya. Oyunda anlatayım size arkadaşlar. Bu oyunda pastaneci oluyorsunuz. Zaten oyunun çok anlatılacak bir yeri de yok çünkü basit bir oyun. Ortaya geliyorsunuz arkadaşlar, bölgenizi kaptıktan sonra ortadakilere tıklayarak Your cart is full diyene kadar alıyorsunuz. Ondan sonra fırınlarınıza koyuyorsunuz arkadaşlar yemeklerinizi ve yaklaşık 30 saniye gibi bir sürede bunlar pişiyor. Tabi kurabiyeler. İşte arkadaşlar oyun böyle. Ortadan malzemelere tıklıyorsunuz. Your cart is full diyene kadar alıyorsunuz. Ondan sonra fırınlarınıza koyuyorsunuz kapasitesi dolana kadar. Ondan sonra da bir şey yapmıyorsunuz. Ondan sonra da bu aşçı adama bakıyorsunuz.
Abi ay sonunda koymayı unuttum ya. Artık sayılmaz değil mi? Sayılır inşallah. Hadi hadi bir satın. Abi ya kaldı. İşte arkadaşlar o süre dolduktan sonra koyduklarınız sayılmıyor. Şimdi egzotik pişir diyor bunun için. Abi ben de egzotiğin ne olduğunu bile bilmiyorum abi. Bir tane adamda egzotik var mı? Yoktur. Fırınları az. Abi ben niye sessiz konuşuyorum? Zaten videoda sesim az çıkıyor. Yok az çıkmıyor da boş verin. Artık bağıra bağıra konuşacağım. Bağıra bağıra konuşunca benim şivem de kayıyor. <laughs> Hemen koyalım arkadaşlar şundan. Ve bağıra bağıra bu <laughs> bağırmayacağız. Abi yer kaplaması Allah ben bayağı video çekerim. 40 dakikalık video çekerim. Montaj süresi ne kadar olursa olsun. Ama arkadaşlar işte benim de sizin için yapabileceklerim bu kadar yani. Bilgisayarımdaki yer çok az. Yani çok az değil ama birçoğunuza göre çok az. 17 GB falan. Keylem Star diye yeni bir kurabiye türü açıldı. Ben niye yeni açılan kurabiye türünü söyledim ki? Ne işime yarayacak? Neyse. Bu müşteri dalgasını da atlattıktan sonra videoyu bitireceğim dermiş. Hayır bir de parkur yapacağız ama parkur inşallah çok uzun değildir. Çünkü çok uzun olursa ben yandım. Bilgisayarda az yer var zaten. Bir de onunla uğraşamam. Tower of Hell falan gibi oyunlar oynayabilirim isterseniz ama bitirebileceğime yemin edemem. Abi o oyunlar fena kanser. Arsenal ile daha az kanser dermiş. Dermişim bak. Arsenal bile daha kanser olsaydı bu dünya da düz olurdu. Arsenal'da hileler var. Her türlü şerefsiz var. Hile yapanlardan da nefret ediyorum abi ya. Sürekli öldürüyorlar. Duvar arkası, duvar önü, taramalı, aim hack. Hepsi var hepsi. Şirket adamları geliyor. Abi şirket adamları geliyor. Kurabiye alıyor. İnsan giden bir ekler alır ekler. Arkadaşlar şunlardan toplayınca mücevher geliyor bu arada. Hop şöyle koyayım mücevherli yemeklerimi. Koydum mücevherli yemeklerimi. Aldım kurabiyemi. Ve arkadaşlar o zaman diğer oyunumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar o zaman oyuna geçelim. Hepinize selam. Evet diğer oyuna geldik arkadaşlar. Farklı bir gün çekiyorum. Aslında yanımda Eren varken çekmiştim kankam. Ama hem videonun kalitesi çok kötüydü hem de videoda boşu boşuna uzun çektik. Yani böyle bir video olsun istemediğim için ben tekrardan çekiyorum şu anda aynı oyunu arkadaşlar. Yani daha pro oynayacağım kesinlikle ama zaten ben yaklaşık 5 dakikada bitirmiştim. Eren'i bekleyerek falan 9 dakika oldu. Yani ben birazcık proyumdur da arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan gidelim.
Abi hayır, son anda ya. Vur bakayım bıçak. Kesemeyeceksin beni. Enes kızartma yapamayacaksın. Bir bekle, öleceksin. Abi. Pek kızartma yapın. Enes kızartma güzel olmaz. Bak benim şurada ejderham var. Onun eti güzelmiş. Tamam mı? Onun eti güzelmiş. Ejderhamı yiyin. Abi 2 zıp obi, 3 zıp obi, 4 zıp düşmek. <laughs> Hayır hayır düşmedim. Abi buğday taneleri arpa mıydı? Öyle bir şeydi. Buğday veya arpa. Çok da bağırmayacağım videolarda, bağırıyorum. Abi ses patlıyor, videoyu da kastırıyor ses. Sesin hiç videoyu kastırdığını görmemiştim. Abi ben niye sürekli zıpladım orada? Hı. Çıldıracağım. Bir abi. Kaç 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 abi. Aşçı burada. Daha demin çalışıyordum ya. Niye kaçtım? İşimi güzel yapmadım. Yanlışlıkla bir tane cupcake yedim. Şef de beni kovalamaya başladı. Ben dedim ne ayak? O da aldı eline bıçağı. Kovalıyor beni. Hayır, erken zıpladım ya. Aa, aldım. <laughs> Oh, tamam. Lan. Abi acele. Lütfen artık azıcık acele ya. He. Lan kolay zannediyordum. Çok hızlı bu. Abi. Alalım hemen checkpoint'imizde. Orada 1,5 dakika falan takıldım abi. Dakikadaydık. Boş ver. Abimiz merhaba. Anam. Merhaba abi, işte ben de öyle. Aynen aynen. Aynen abi ya, güzel oyunlar yapıyorsun. Aynen abi.
He, tamam. Tamam tamam abi, ben seni ararım sonra abi. Abi tamam abi. Abi sen nasıl ya oyun yapıyorsun? Bana da bir öğretsene bir ara. Abi. Abi. Ne haber abi? Ben seni sonra arayacağım abi. Hadi görüşürüz abi.